Sakarya'nın Karasu ilçesine bağlı Tepetarla mahalle mevkiindeyiz ve bulunduğumuz yerde bir trafik kazası meydana geldi. Ve işte tam bu noktada araç kontrolden çıktı ve ardından şarampole uçarak takla attı ve yaklaşık yüz metre arazinin içinde seyir halinde olan otomobil işte son olarak bu hale aldı.
Söyle bana orayı. iki nokta sekiz. Ekiplerince Karasu Devlet Hastanesi'ne sevki sağlandı. Var, e, güvenli hale getirildi. Gerekli önlemler tedbirler alındı. Koruma dönüş yapıyoruz. Tamam.
Ya dursun tamam, şuraya geldi mi alın telefonu, alın. Tutucu hoş.